elli iki Orduspor üçüncülük ya da dördüncülüğü şansa bıraktı. Playoff için mücadele eden elli iki Orduspor dün sahasında Küçükçekmece Sinopspor'la üç üç berabere kaldı. Aldığı beraberlik sonucu iki puan kaybeden Mor Beyazlar puan sıralamasında beşinci sıraya geriledi. Sevenlerini hayal kırıklığına uğratan elli iki Orduspor, ligde son maçta Artvin Hopaspor'a konuk olacak. Bu karşılaşma sonrası ligde sıralaması belli olacak olan temsilcimiz Artvin Hopaspor'u yenip İnegöl Kafkasspor'un Mardin deplasmanında puan kaybetmesini bekleyecek. Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi ligin son maçında Siirt İl Özel İdare Spor'u konuk edecek. Son haftalarda kaybettiği puanlarla playoff'un dışında kalan Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi son maçını kazanıp Bursa Yıldırım Spor'un puan kaybetmesini bekleyecek. Son oynadığı üç karşılaşmada sadece bir puan alabilen Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi bu kayıplarla playoff şansını mucizeye bıraktı. yirmi yedi Nisan Cumartesi günü Yeni Ordu Stadyumunda Siirt İl Özel İdare Spor'u konuk edecek Mor Beyazlar bu maçın çalışmalarına devam ediyor. Ligin başlamasından bu zamana kadar başarıyı yakalamak için toplamda dört teknik adamla çalışan temsilcimiz bu dört teknik adamla da istediği skorları alamadı. Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi Siirt İl Özel İdare Spor maçı Cumartesi günü saat on beşte Yeni Ordu Stadyumunda oynanacak. Fatsa Belediyespor son maçına çıkacak. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonuna iddialı giren ve hedefini en az playoff oynamak olarak belirleyen Fatsa Belediyespor bu hedefini tutturamadı. Özellikle ligin ilk devresinde başarılı bir grafik sergileyen Mavi Siyah Sarılılar aynı performansı ikinci devrede ortaya koyamadı. Teknik direktör Murat Parlak'la yola başlayan temsilcimiz ikinci devre öncesi Murat Parlak'la yolları ayırdı. Yardımcı antrenör Murat Atalar'la başarı yakalayamayan Fatsa Belediyespor Bekir Ozan Has'la çıkışa geçse de sonunu getiremedi. Fatsa Belediyespor ligin son maçını cumartesi günü Fatsa İlçe Stadyumunda Bayburt İl Özel İdare Spor'la yapacak.